Bangladeş'te yarın gerçekleştirilecek genel seçimler öncesi tansiyon yükseldi. Başkent Dakka'da bir yolcu treni kundaklandı. Jessore'den başkent Dakka'ya sefer gerçekleştiren trenin dört vagonu alev alırken yangın itfaiyenin yoğun çalışmaları sonucu iki saatte söndürülebildi. Trende bulunan dört kişi hayatını kaybederken yaralanan sekiz kişinin tedavisine hastanede devam ediliyor. Yaralılardan ikisinin durumunun kritik olduğunu kaydeden polis, saldırganların arandığını söyledi. Dakka Polis Yardımcısı Mohid Uddin, olayı seçimlerden önce halkta paniğe neden olmak amacıyla planlı bir kundaklama olarak tanımlayarak "Bu hain saldırıya karışanları bulacağız" dedi. Bangladeş Başbakanı Şeyh Hasina ise seçim öncesi yaşanan tren yangınının kaza mı kundaklama mı olduğunun araştırılması talimatı verdi. Dışişleri Bakanı Ak Abdul Momen olayla ilgili yaptığı açıklamada "Bu trajedinin zamanlaması seçimlerden sadece bir gün önce, ülkenin demokratik süreçlerinin engellenmesine yönelik mutlak bir niyet gösteriliyor" dedi. Yetkililerin failleri adalet önüne çıkaracağına söz vererek yaptığı açıklamada, kuşkusuz kötü niyetli kişiler tarafından düzenlenen bu kınanacak olay, demokratik değerlerimizin tam kalbine darbe vurmaktadır ifadelerini kullandı. yüz yetmiş milyon nüfusu bulunan Bangladeş, ülkenin on ikinci genel seçimleri için yarın sandık başına gidecek. Yeni hükümetin belirleneceği seçimin gergin bir ortamda geçmesi bekleniyor. Yarın sabah saatlerinde başlayacak oy verme sekiz saat sürecek. Ülke genelinde yüz on dokuz milyon kayıtlı seçmen, kırk iki binden fazla seçim merkezinde oy kullanacak. Ülkenin Pakistan'dan ayrıldığı bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu yana Bangladeş'te yapılan on bir seçimden yalnızca dördünün özgür ve adil olarak gerçekleştirildiği ifade edilirken, diğer seçimler sık sık şiddet ve protestoya sahne oldu.